Patlıcandan güzel bir yemek tarifim var. Elimden geldiği kadar basit indirmeye çalıştım. Kızartmamaya çalıştım. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi de patlıcanları soyarak başlıyoruz. Kuş başından biraz daha ufak doğrayacağız. Hemen şöyle bir tane göstereyim. Soğanlarımız fazla kalın olmasın. Bu yemek soğanı sever. Bol soğanlı yapacağız. Domatesimiz de hazır. Hemen soğanın içine iki diş bir sarımsak atalım. Tabandan lezzet vermesi için. Daha sonra yine sarımsak kullanacağım. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. Şimdi yemek yapmak tabii ki beceri isteyen bir iş. Yemeğe lezzet vermek daha fazla beceri isteyen bir iş. Bu yemekte yapacağım işlemi şimdi göreceğiniz. Ara ara da anlatacağım ne yapmaya çalıştığımı. Önce bir yağımız ısınsın. Şimdi lezzet farkını burada yapacağız. Bu patlıcanın, normalde bu patlıcan çiğden yapılır. Ama tamamını çiğden yapmayacağız. Bir kısmını içinde patlıcanın yakacağız. Bu yaktığımız patlıcanlar ne yapacak? Diğer patlıcanlara da lezzet verecek. Hepsini kızartma yapmış gibi. Bunun yanık kokusu onlara bir lezzet verecek. Patlıcanlarımız kızardı. Daha önce de söylediğim gibi bu normalde çiğ patlıcandan yapılır ama istediğimiz lezzeti bulabilmek için tabii ki biraz fedakarlıkta bulunacağız. Tavamızın dibine çok az bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Soğanımızı atıyoruz. Zaten tavamız sıcak olduğundan dolayı fazla bekletmeyeceğiz. Hemen soğanı kavurma işlemine başladık. Soğanımızın içinde iki diş de sarımsak var. Soğanımız kavruldu, yanmak üzere. Hemen biberlerini atıyoruz.
Biberlerimizi de biraz kavurduk. Hafiften bir karamelize'ye yaklaştırdık. Tam bu aşamada domatesini boşaltıyoruz. Domatesimizi de kavurduk. Hafiften bir sulandırdık. Bunun içindeki domatesin çiğ kokusunu aldık. Şimdi patlıcanları atıyoruz. Patlıcanları bir karıştırıyoruz. İçine bir su bardağı su boşaltıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. Yemeğimizin için için suyu çekerek pişmesini bekliyoruz. Asıl lezzet aşamasına daha sonra geçeceğiz. Yemeğimizi bir kontrol edelim. Bakalım patlıcanlar erimiş. İçinde kızarttığımız patlıcanları atacağız. Şimdi lezzet tamamlandı. Kızartılmış patlıcanlar da ne yaptı? Öbür patlıcanlara lezzetini vermeye başladı. Baharatını atıyoruz. Tuz, karabiber, pul biber. Rengini bozacak hiçbir şey katmayacağız buna. Tam bu aşamada sarımsak atacağız. Üstüne attığımız çiğden sarımsak inanılmaz derecede bir lezzet verecek, koku verecek. Ne yediklerini anlamayacaklar lezzetten. Ortalama baharat attıktan sonra 2 dakika daha fazla bunu kavurmayacağız. Çamur etmeyeceğiz. 2 dakika geçti aradan. Ocağımızın altını kapattım. Hemen şöyle bir sallayalım. Arkadaşlar yemeğimizi hemen şöyle bir göstereyim. Bunu tabii siz tabak tabak sunabilirsiniz. Ben sadece görselliği güzel olsun diye resim çekmek için bu şekilde yapıyorum. Arkadaşlar inşallah sizin için hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.